Yıldır ayakkabı boyacılığını yapıyorum. Aa, benim ekmeğim budur. Beş tane öğrencim var. Bu bir aydır zabıtalar sürekli geliyor. Sandığı buradan buraya veriyorlar, buradan buraya veriyorlar. Ne yapalım? O zaman gelsin benim çocuklarımı, Vali Bey gelsin benim çocuklarımı. Çocuklarıma baksın. Benim okul çocuk okul masraflarını ödesin. Ben bu işi yapmayacağım. Ben de mecbur, bak ben de istemiyorum bu işi yapayım. Benim beş tane öğrencim var. E ne yapayım? Benim ekmeğim, ekmeğim buradadır. Millet illa hırsızlık mı yapsın? Ne yapalım? Aa, bugün de geldiler. Ha, görüyorsun bak. Hala bakın. Ha.
Size bir alan belirlemişler mi?
Ya bize alan belirlememişler. Bize diyor buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. E ne yapalım? Ne yapalım? O zaman bize bir yer ayarlasın. Bize bir yer bulsun. Bir çözüm bulsun. Ha, kaç tane boyacı var? Beş tane mi boyacı var? Alsın beşini oraya. Başta ben götüreceğim. Başta ben götüreceğim. Benim tezgahımı bu hale getirmek zorunda değildiler. Benim beş tane öğrencim vardı. Zabıtacıların işi, gücü, ya Hakkari çevresini temizlememişler, sırf boyacı temiz. Çevre temizliği yapacaklar. Böyle bir şey olur mu ya? Benim beş tane öğrenci var. O zaman gelsin benim çocuklarıma baksınlar.
Cebla biçin A yüz bir onu denetlemiş.
E, ilk önce gitsinler çevreye bir baksınlar ne var ne yok. Ondan sonra gelsinler boyacıları kaldırsın.
Bize denetlemiyor.
Ya boyacılar da sadece bir beni tek bulmuşlar. Ben on yıldır burada ekmeğimi helalinden kazanıyorum. Helalinden. Hırsızlık mı yapayım? Ne yapayım? O zaman gelsinler benim çocuklarıma baksınlar, ben bu işi yapmıyorum. Sürekli benim üzerime zabıtayı sallamalarına gerek yok.